Zat-ı Hak'ta mahremi irfan olan anlar bizi, ilmi sırda bahri bipayan olan anlar bizi. Bu fena gülzarına bülbül olanlar anlamaz, vecihi baki hüsnüne hayran olan anlar bizi. Dünyevi ukbayı tamir eylemekten geçmişiz, her taraftan yıkılıp viran olan anlar bizi. Biz şol abdalız, bıraktık eynimizden şalımız, varlığından soyunup üryan olan anlar bizi. Kahru lütfu şey'i vahid bilmeyen çekti azap, ol azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi. Zahida ayık dururken anlamazsın sen bizi, cür'ayı safi içip mestan olan anlar bizi. Arif'in her bir sözün duymaya insan gerek, bu cihanda sanmanız hayvan olan anlar bizi. Ey Niyazi, katremiz deryaya saldık biz bugün, katre nice anlasın umman olan anlar bizi. Halkı koyup la mekan ilinde menzil tutalı, Mısriya şol canlara canan olan anlar bizi.